21 Mayıs 1864 Büyük Çerkes Sürgünü. Çarlık Rusyası tarafından Çerkes halkına gerçekleştirilen sistematik toplu katliam ve sürgün, olaylardan Çerkes halkının %80'ini veya daha fazlasının, yani yaklaşık 750 bin ila 1,5 milyon kişinin etkilendiği tahmin edilmektedir. Yok edilmesi planlanan halk genel olarak Çerkezler olsa da Kafkasya'nın diğer Müslüman halkları da bu olaydan etkilenmiştir. Rus kuvvetleri hamile kadınlara kan donduracak ve akıl almaz işkence yöntemleri kullanmıştır. Rus generaller Çerkezleri insanlık dışı varlıklar gibi çirkin bir söylemle tanımlar ve Çerkez sivillerin toplu katliamını yüceltir. Rus-Çerkez Savaşı sırasında Rus İmparatorluğu sistematik olarak Çerkez nüfusunu yok etme stratejisi uygulamıştır. Sadece Çerkezler arasında Ruslaştırmayı ve Rusya'nın diğer bölgelerine yerleşmeyi kabul eden küçük bir kısım olaylardan hiç etkilenmemiştir. Reddeden geri kalan Çerkez nüfusu ise çeşitli şekillerde dağıtıldı veya toplu halde şehit edilmiştir. Bazı durumlarda ise Çerkezler Hristiyanlığı kabul etmeye zorlandı. Çoğu durumda Çerkez yerleşim yerleri bulundu ve yakıldı, sistematik olarak aç bırakıldı veya tüm nüfus katledildi. Hayatta kalıp sürgün edilen Çerkezler Osmanlı Devleti'ne yerleştirildi. Osmanlı arşivleri 1879'da yaklaşık 1 milyon Çerkez muhacirin Osmanlı topraklarına girdiğini, ancak bunların yaklaşık yarısının kıyılarda hastalıklar nedeniyle öldüğünü göstermektedir. Osmanlı arşivlerine baktığımızda Çerkez soykırımı 19. yüzyılın en büyük soykırımı olduğunu bizlere apaçık göstermektedir. Osmanlı arşivlerini destekleyen 1897 Rus nüfus sayımı orijinal sayının onda bir olan yalnızca 150 bin Çerkez kaydetmektedir. 1929 baharında Kafkasya'ya bilim çalışması üzerine giden Gürcü tarihçi Simon Canashia'nın karşılaştığı 91 yaşındaki yaşlı adam ise Karadeniz'in karpuz gibi insan vücut parçalarıyla dolduğunu, kargaların kadın saçı ve erkek sakallarına yuva yaptığını aktarmıştır.